Bu iki kardeş birbirini çok seviyorlar. Burada katılmak istedi sevgi yumağına. Bu da bunun kuyruğunu yiyor. <laughs> Lan tövbe yarabbi, yazık lan. Lan tamam yazık, ağlama. Lan. Bak ağlıyor, bak ağlıyor ağlıyor. Bak. Şşş. Sen nesin lan burada maymun? Arı var. Arı var. Neyse ben kardeş kavgasını çekmeye başlayayım. Şu kardeşlere bakın, maşallah, Allah'ım esirgesin. Benden daha iyi kardeşlik yapıyorlar birbirlerine. Ha kaçtı bak kurt. Hey! Şşt, çekil lan. Vuracaksan bana vur. Vuracaksan bana vur dedim. Ah! Yeterli ya. Ay bunun canı acımıştır. Ben şunu bırakayım. Oh. Şöyle enseni şöyle sadece. Biri bana mı seslendi? Kedi. <laughs> Popoya bak. Ya bu arı benden ne istiyor ya? Kaçamazsın diyorum lan. Var mı diyeceğim? Kaçarım bir kere. Sevgi çocuğu.